Bu arada Şerife'nin oğluna bir hayali vardı. Şerife'nin oğlu Görkem ne istemişti? Paten istemişti. Şerife niye paten istedi senden?
Yarışmaya katılıp ödülü kazanıp paten almamı istedi benden.
Seni onun için yarışmaya gönderdi değil mi? Anne dedi git Kadir'in yarışmasına katıl, on bin lirayı kazan, paten al. Şerife ne yaptık? Paten aldık! Hayattaki en önemli şey bir annenin gözyaşları. Allah hep böyle mutluluk için ağlatsın inşallah.
Kız ağlama ve gülsene.
Görkem sana geldi bu.
Çok teşekkür ederim.
Tüm ekibe teşekkür et.
Hepinize tek, çok teşekkür ederim. Gerçekten ben bunun için gelmiştim. Hiçbir şekilde art niyetli kimseye yaklaşmadım. Herkese hakkaniyetiyle verdim. Kesinlikle altında art niyet aramadım.
Evet Görkem'cim güle güle kullan.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Temizlik Benim İşim ekibi olarak sana bir hediyemiz olsun. Ha bu arada ışıklı, öyle sade bir şey de almadık. Evet güle güle kullansın.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim güle güle kullansın. Şunu tekrar geri vereyim. Evet Şerife.
Oğlum kazansam da kazanmasam da ben sizin gönlünüzde çok büyük bir anne olduğumu biliyorum. Sizin saçınızın teline her şeyinize kurban olurum. Patenini Kadir abin aldı.
Temizlik Benim İşim ekibi aldı lütfen. Sonra benim üstüme yürüyorlar.
Kadir abim ve temizlik, temizlik benim işimdeki bütün ekip arkadaşları aldı.
<laughs> Güle güle kullansın.
Seni çok seviyorum.
Kız Pınar sen niye alkışlamadın?
Ha ben dalmışım, başka bir şey düşünüyordum, özür dilerim.
O on bin liraya bakıyor hala.
Yo yo hayır hayır.
Evet şimdi puan vermek üzere gidiyorum. Döndüğümde haftanın birincisi belli olacak. Haydi buyurun. Evet Şerife'nin eline koluna sağlık. Haftanın son gün temizliğini yaptık. Az önceki finalde hoşuma gitmeyen yorumlar ve puanlamalar oldu. Maalesef ki biraz adaletsizlik yaptılar. Onun da eminim tek sebebi on bin liranın sahibinin bugün belli olacağıydı. Şimdi Şerife'ye ben adaletimle kendi puanımı veriyorum. Evet Şerife'ye puanımı verdim. Şimdi sıra geldi beklenen haftanın büyük finaline gitmeye ve haftanın birincisini açıklamaya. Büyük bir sürpriz sizi bekliyor. Haydi buyurun. Evet Temizlik Benim İşim'de beklenilen büyük finalle karşınızdayız. on bin liranın sahibini birazdan açıklayacağım. Evet ama ondan önce şok bir haberim var. Haftanın başından beri tüm puanları takip ettim. E, haklı puan veren de oldu, vermeyen de oldu. Ama bugün bir kez daha emin oldum ki adaletsiz bir puanlama oldu. Ve bu hafta tüm puanları iptal ediyorum. Haftanın birincisini ben belirledim kendi puanlarımla. Kendi temizlik anlayışımla puanladım. Şimdi sıra geldi haftanın sonuncusunu açıklamaya.
Benden beş puan alarak haftanın sonuncusu olan yarışmacı Hande oldu. Hande, benden beş puan aldın. Eline koluna sağlık. Yorumlarımı zaten gününde yapmıştım. Evet, sıra geldi haftanın üçüncüsünü açıklamaya. Evet, sıra geldi haftanın üçüncüsünü açıklamaya. Haftanın üçüncüsü benden altı puan alarak Meltem oldu. Meltem, eline koluna sağlık. Benden altı puan aldı. Evet, kaldı üç kişi. Pınar, Ayşe ve Şerife. Bu hafta iki tane birincimiz var. Yani üç kişiden iki tanesi birinci. on bin lirayı bölüşecekler. Bakalım kim oldu? Evet, benden sekiz puan alarak haftanın birincisi olan yarışmacılarımızdan ilki. Evet, benden sekiz puan alarak haftanın birincisi olan yarışmacılarımızdan ilki on bin lira için geldik. Temizliğimizi yaptık. Almaya hak kazandık. Ve bu haftanın birincisi olan yarışmacılarımızdan ilki. Evet, benden sekiz puan alarak haftanın birincisi olan yarışmacılarımızdan ilki, ilki, ilki. Evet, üç, iki, bir. Sesli bir çığlıkla bu haftanın birincisi olan yarışmacılarımızdan ilki Ayşe abla oluyor. Hani çığlık nerede? Evet, haftanın birincisi olan yarışmacılarımızdan ilki Ayşe abla. Ne hissediyorsun?
Ne diyeyim bilmiyorum ki. Çok heyecanlıyım. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ne sebeple geldiğimi biliyorsun. Çok teşekkür ederim. Çok duygulandım.
Buradan ailene, kızına seslenmek ister misin? Eylül'e seslen.
Eylül, Ecem seni de çok seviyorum. Eylül seni de çok seviyorum. Annene güveniyordun aşkım. Boşa çıkmadı güvencin.
Evet Ayşe abla, tak maskeni. Evet, sıra geldi bu haftanın diğer birincisini açıklamaya. Elimdeki on bin lirayı bölüşecek diğer yarışmacımız benden sekiz puan alarak bu haftanın birincisi Evet, üç, iki, bir. Muhteşem bir sevinçle bekliyorum. üç, iki, bir. Benden sekiz puan alarak bu hafta birinci olan yarışmacılarımızdan diğeri on bin lirayı bölüşecek olan yarışmacımız üç, iki, bir. Şerife oluyor.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Adalet yerini buldu. Dediğim gibi her zaman doğruluk kazanır. Kızım, oğlum, sizleri çok seviyorum. Eşim seni de aynı şekilde. Yani her zaman doğrunun peşinde gittim. Doğruluktan kaybetsem de dedim doğru olacağım her zaman dedim. Ve doğruluğu buldum. Teşekkür ederim.
Evet, elinize kolunuza sağlık. Pınar'cığım benden yedi puan aldın. Ayşe abla sekiz puan aldın. Şerife sekiz puan aldın. Evet, bu hafta maalesef ki adalet e, yerini benim sayemde buldu. İsterdim ki siz puanlarınızla birinciyi belirleyin ama olmadı. Evet, önümüzdeki hafta kaldığımız yerden bomba gibi yarışmacılarla, birbirinden kirli evlerle yine ekranların tozunu almaya geliyoruz. Hoşça kalın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.